Hoş geldiniz. Reza Zarrab olayının baskısı devam ederken Sezgin Baran Korkmaz belası gündeme oturdu. Evet, Tayyip Erdoğan'ın başı öyle böyle değil, ciddi manada dertte, zira Avusturya Adalet Bakanlığı tutuklu Sezgin Baran Korkmaz'ı beklendiği gibi Türkiye'ye değil Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderiyor. Bunun sonuçları ne olur sorgulamadan siyasi gündemden diğer sıcak notları aktaralım. Dünyanın önemli ekonomi kurumlarından Londra merkezli Kapital Ekonomi dün dedi ki Türkiye'de dolar iki bin yirmi iki sonunda yirmi dört lira, sonrasındaki ilk çeyrekte ise yirmi altı lira olacak. Aynı kuruluş Türkiye'nin iflasın eşiğinde olduğuna da dikkat çekerek Merkez Bankası rezervleri bağlamında somut veriler yayımladı. Sadece bu kuruluş değil, Reuters ve Bloomberg dahil dünya ajanslarıyla ekonomi medyası Türkiye'yi artık Arjantin, Venezuela ve Lübnan kategorisinde görüyorlar, sunuyorlar ki haksız değiller. Çünkü Merkez Bankası yirmi yıl sonra dün ilk defa fiilen ve resmen dibe vurdu. Aynı şekilde dün itibarıyla mazot otuz lirayı aştı. Evet, A K P iktidar olduğu gün bir onda üç lira olan mazot yirmi beş kata yakın pahalandı. Hayır, Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi bunun sebebi petrol fiyatlarının dünyadaki artışı değil. Zira oradaki yıllık yükseliş yüzde yetmiş küsürdür. Oysa Türkiye'deki benzin ve mazotun artışı an itibarıyla yüzde üç yüz on beştir. Bunun manası A K P iktidarının petrol ürünlerinden büyük oranlarda vergi almasıdır. An itibarıyla otuz lira olan mazottaki vergi miktarı sekiz liranın üstündedir. Bu itibarla fiyattaki artışta iktidarın payı ve sorumluluğu var. Halbuki Tayyip Erdoğan'ın hadiseyi Rusya-Ukrayna savaşına şuna buna yani uluslararası gelişmelere endekslemesi saptırma ve de kandırmacadır. Dünden ilginç bir başka enstantane Tayyip Erdoğan'ın Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın sürpriz şekilde kabul etmesi. Yapılan açıklamaya göre ziyaret sebebi asgari ücrette yapılacak yeni düzenlemeymiş. Pardon ama Tayyip Erdoğan kısa süre önce bu konu Aralık ayına kaldı dememiş miydi? Öyleyse şimdi Türk İş Başkanı'nı alelacele A K P Genel Merkezi'ne çağırıp görüşmesi niye? Beklenmeyen bu ziyaret bağlamında başkent Ankara'da yapılan yorum Tayyip Erdoğan'ın sonbaharda baskın bir seçime hazırlanması şeklinde. Evet, Erdoğan bir kışı daha çıkaramayacağını düşünerek ve biraz da Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını ümit ederek seçime gidebileceği dillerde. Temmuz ayıyla beraber ücretlerde beklenmeyen sürpriz artışlar olursa seçim Eylül sonrası kesin demektir. O tür değerlendirmeler var. Seçim bağlamında Tayyip Erdoğan'ın yine dün ettiği şu söz önemli. Dedi ki, kazanma dışında ihtimalimizin olmadığı bir seçime gidiyoruz. Bu yaklaşım aylardır söylediğimiz gibi seçim için her şeyin yapılabileceği itirafıdır. Öyle ya, ne demektir kazanmak dışında ihtimal yok demek? Değerli seyircilerim, sıcak gündemden bir başka başlık Futbol Federasyonu başkanlık seçimleriydi. Amiyane tabirle her şeye maydanoz olan saray haliyle bu konunun da merkezinde. Mehmet Büyükekşi'ye aday ol diyen saray. Keza yönetim listesini hazırlayan yine saray. Büyükekşi'nin kardeşi FETÖ'cü olmuş ve yargılanıyor. Kimin umurunda? Her yerde ve her şeyde olduğu gibi Tayyip Erdoğan'la ailesi ne derse o oluyor. Nitekim federasyon seçiminde korkudan rakip ya da alternatif liste bile çıkarılamadı. Tepkiler ancak sandığı protesto etme şeklinde olabiliyor. Mesela dünkü seçimde Büyükekşi'ye üç yüz dört delegenin sadece yüz otuz üçü oy verdi ve tek aday olduğu için kazanabildi. İddialara göre futboldaki bütün bu işlerin göbeğinde Tayyip Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan'la Rıdvan Dilmen varmış. Değerli dostlar, gelelim an itibarıyla hapiste olan Sezgin Baran Korkmaz'ın Avusturya tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne iade kararına ve sebep olacağı muhtemel sonuçlara. Bu ismi tanımayan, duymayan, bilmeyenler için özetleyeyim. Sezgin Baran Korkmaz bir kara para aklayıcısı. Amerika Birleşik Devletleri'nde biyodizel işi yapıp federal hükümeti dolandırıp beş yüz on bir milyon dolar çalan Kingston kardeşlerin para aklama işinde Türkiye'nin ayağıdır ki bu olay Amerika Birleşik Devletleri yargısına da konu oldu. İlgili mahkeme Sezgin Baran Korkmaz'ın edindiği büyük servetin Amerika Birleşik Devletleri'nden çalınan paralarla olduğuna hükmedip söz konusu mülklerin bazılarını şöyle sıraladı. Bodrum Torba'daki Kervansaray Otel, Bombardier Global Uçak, Mega Varlık Yönetimi Anonim Şirketi'nin bütün mal varlığı, Cook Adalarına kayıtlı Queen Anne yatı, Lüksemburg'daki İsansal şirketinin tüm varlığı, Setup Teknoloji ve B N Teknoloji şirketlerine ait Türkiye'deki çok değerli altı arsa ve de yalılarla köşkler, yine Türkiye'deki Biofarma İlaç Anonim Şirketi'nin bütün mal varlıkları, turizm tesisleri ve de kırk milyon civarında olan nakit para. Özetle Amerika Birleşik Devletleri kendi hazinesinden çalınan paranın peşinde ve Sezgin Baran Korkmaz bunun için hedefte. Ancak Amerika Birleşik Devletleri hazinesinden çalınan paranın aklayıcısı olan Sezgin Baran Korkmaz'ın siyasi bağlantıları araştırılıp sorgulanan ve de üstüne gidilen bir başka husus. Mesela Sezgin Baran Korkmaz'ın damat Berat Albayrak bakanken ona çok yakın olduğu önemli bir iddiadır. O kadar ki Korkmaz, Amerika Birleşik Devletleri'ni dolandıran Kingston kardeşlerin Tayyip Erdoğan'la görüşmesini bile damat Berat üzerinden sağladığı dillerdedir. Evet, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı o suçlu ve karanlık isimlerle buluşturuldu ki bu fotoğraflarla kanıtlı. Tayyip Erdoğan'ın damadını bakanlıktan almasına sebep olduğu kaydedilen bu buluşma doğal olarak büyük akis yaptı ve Cumhurbaşkanı'nı A B D yargısı nezdinde zora düşürdü. İlaveten Sezgin Baran Korkmaz ile Süleyman Soylu arasında var olduğu iddia edilen ilişkiler de Amerika Birleşik Devletleri nezdinde yine yakından izlendi. Hülasa bu yaşananlar sonrası malum Sezgin Baran Korkmaz aylar önce Avusturya'da tutuklanmıştı. Bu karar sonrası hem A B D hem Türkiye Sezgin Baran'ın kendisine iade edilmesini istemişti. İşte dün karar verildi ve Avusturya Adalet Bakanı Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderileceğini açıkladı. Bunun anlamı ya da okuması şu: A B D hazinesinden beş yüz on bir milyon dolar çalan Kingston kardeşlerle onların Türkiye'deki suç ortağı Sezgin Baran Korkmaz ve onu kabul edip görüşen Tayyip Erdoğan, Berat Albayrak, Süleyman Soylu da A B D yargısı tarafından suçlanacak, hatta muhakeme edilecek. Evet, Tayyip Erdoğan somut bir suç bağlamında yargı önüne çıkacak, yargılanacak.
Reza Zarrab ve Halkbank davasında aklanmadan, yani o dava sonuçlanmadan gündeme gelecek bu yeni suçlama Erdoğan'ı fevkalade zora düşürecek. Zira kara para aklayana yardım ve yataklık suçlamaları söz konusu yapılacak. Şimdi anladınız mı Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ni neden çok önemsediğine ve ondan çok korktuğuna? O kadar ki Joe Biden'la bir araya gelmek ve bu konuları konuşmak için aylardır görüşme ve de diyalog zemini arıyor. Lakin bulamıyor. Üç hafta önce eşikte dediği Suriye harekatını bekletmesi yine A B D Başkanı kızmasın diye ve onunla yirmi dokuz otuz Haziran'da İspanya'da Madrid'de yapılacak olan NATO zirvesinde görüşebilmek içindir. Eğer A B D alacağı büyük siyasi taviz karşılığı son anda çark etmezse Tayyip Erdoğan'ın başı cidden dertte. Sezgin Baran Korkmaz olayı mal varlığı ve Reza Zarrab yani Halkbank konularından çok daha önemli bir hadise ve sonuçları farklı olabilir. Değerli seyircilerim, tam bu noktada Türkiye'nin sığınmacılar olayında her geçen gün bataklığa saplandığını da belirtelim. Zira neredeyse gün aşırı o güruhun rezilliklerine tanık oluyoruz. Valiler ve yandaş medyanın bütün gizlemelerine, karartmalarına rağmen artık mızrak çuvala sığmıyor. Zira sığınmacı o sapıklar toplumu sarsıyorlar ki son rezillik dün akşam İstanbul Küçükçekmece'de yaşandı. Yani yine taciz, yine sapkınlık söz konusu. Maalesef A K P iktidarı Suriyelileri İhvan, Ümmet ve Ensar diyerek Afganlıları da çok korktuğu Amerikalıların hatırına yüz binler ve milyonlar halinde Türkiye'nin başına bela etmiş durumda. Allah aşkına sayısı beş milyondan çok fazla olan işsiz, güçsüz, cahil bir sürünün yaratacağı tehdit ve tehlikeler nasıl ve niçin görülmez? Kahredici olan bu faciayı seslendirdiğinizde ırkçılıkla, faşistlikle ve toplumu kışkırtmakla itham edilmenizdir. İnsanlar artık sokağa çıkamaz halde öyleyken utanmadan yok demokrasi, yok ensar şu bu diyorlar ve maalesef Profesör Ümit Özdağ, yani onun Zafer Partisi dışındaki pısırık muhalefette bu hayati konuya odaklanmıyor, üstüne gitmiyor. Çünkü onlar da Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği yani küresel efendiler kızar diye korkuyorlar.
Bakın beş milyon üstü sığınmacı demek Yunanistan'ın yarısı demek ki gerçek rakam aslında sekiz milyonun da üstünde. Noktalamadan Bülent Arınç'ın dün söylediği kral çıplak, şimdi bağırmanın zamanı sözlerinin ne manaya geldiğini yorumlayalım. Doğrusu ben Bülent Arınç'ı çok önemsemiyorum. Çünkü FETÖ bağlamındaki geçmişine dair acı hatıralar var. Kozmik odaya girilmesi faciasında hatırlayın, güya Bülent Arınç'a yapılacak suikast palavrası vardı ki Arınç FETÖ konusunda hala koruyucu kollayıcı duruşta, pozisyonda. Ayrıca ara ara yaptığı çıkışları ben sorumluluğu atma manevrası olarak görüyorum. Yani laf atıyor sonra da hemen kaçıyor. Sorsanız tek ölçüm hukuk diyecektir ancak Ergenekon ve Balyoz'daki hukuk cinayetlerindeki alkışçı pozisyonu arşivde. Son verirken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.